Kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan'ın ilk günü bomba bir tarifle geldim. Tavuk sarma yapacağız. İnce ince tavuklarımız, tavuk göğüslerimizi kesip sosa bulayıp 5-6 saat dolapta bekletip malzemelerle saracağız, fırınlayacağız. Şimdi buyurun yapımına başlayalım. Tavuklarımızı ince ince kesip dövelim. Tavuk göğsümüzü kesme tahtamızın üzerine alıp ince ince kesip döveceğiz. İstenilen boyutta kestik. Şimdi et dövme aparatımızla incelteceğiz. İstediğimiz miktarda inceldiğinde sosa bulayıp 5-6 saat bekleteceğiz. İstenilen kıvama geldi. İnceliğe yani. Neredeyse sarma yaprağı gibi oldu. Şimdi bunları bir kenara alıp sosuna geçelim. Şimdi 2 yemek kaşığı yoğurdumuzu çırpma kabımızın içine alalım. Ve baharatlarımızı koyacağız. Sarımsağımızı rendeleyeceğiz. Kekik, pul biber, karabiber, kimyon, toz biber ve köri bir miktar koyalım. Köri birazcık az koydum. Şimdi bunları içine koyalım. Ve birazcık da bir tatlı kaşığı kadar tuz koyalım içine. Ve bununla karıştırma, çırpma teliyle çırpalım. 3 diş sarımsağımızı içine rendeliyoruz. Sarımsaklarımızı rendeledik ve yarım fincan zeytinyağımızı döküyoruz ve tekrar karıştırıyoruz. Uygun bir saklama kabı aldım ve dövmüş olduğum tavukları içine yerleştiriyorum. Karıştırmış olduğumuz sosu bir miktar tavuğumuzun üzerine döküyoruz. Ve bu şekilde yayıyoruz. Bir kaşık daha dökelim.
Bu şekilde hepsini saklama kabımızın içinde her yerine gelecek şekilde sosu yedirelim. Sonra ağzını kapatıp 6-7 saat, 5 saat bu sosla bir gün bile bekleyebilir. Bu şekilde yapıyoruz. Evet, her yerine sosu yedirdik ve saklama kabımızın ağzını kapatıp dolabımıza atıyoruz. Tavuk sarmamızın iç malzemelerini hazırladım. Tezgahımızın üzerine aldım. Bir küçük soğan, 3 diş sarımsak, bir kapya biber buzluktan çıkardım ben. Bir yeşil biber, bir havuç. Bunları ocağımızın, yani tavamızın içine döküyorum. Ve bir miktar içine zeytinyağı gezdiriyorum. Kavrulmaya bırakıyoruz. Kavrulan malzemelerimizin üstüne mantarlarımızı, ince ince kıymış olduğumuz mantarları döküp yavaşça karıştırıyoruz. Birazcık da tuz ilave edelim. Bir tatlı kaşığı kadar. Tabii tuz oranını kontrollü bir şekilde yapalım ki tuzlu olmasın. Şimdi mantarlarımız sönene kadar tavanın içinde kavuracağız. Mantarlarımız pişti. Ocağın altını kapattım. Şimdi uygun bir tabağa alıp sarmaya başlayacağız tavuklarımızı. Şimdi dolaptan çıkarmış olduğum soslu tavuklarımızı 6-7 saat kadar bekledi. Uygun bir kabımızın içine yerleştirdik. Şimdi yapmış olduğumuz malzemeyi içine yerleştirip saracağım. Kavurmuş olduğumuz malzemeden bir iki kaşık koydum ve 2 tane de kaşar koydum. Ve bu şekilde rulo şeklinde sarıyoruz. Tavuklarımızı sardık. Uygun tepsimizin içine koyduk ve bir miktar zeytinyağı akıtıyorum. Şimdi önceden ısıtılmış 180 derece fırında 30-35 dakika pişireceğiz. Pişirmeye bir 10-15 dakika kala üzerine kaşar rendeleyip dökeceğim. Şimdi fırına gönderiyoruz. Şimdi fırından aldım. Kaşar üzerlerine uygun bir şekilde koyalım.
Şimdi 10 dakika daha kaşarlar eriyene kadar fırına atıyoruz. Fırından almış olduğumuz tavuk sarmamızı şimdi servis yapacağız. Bakın daha fırındaymış gibi kaynıyor. Evet, mantarlı tavuk sarmamız hazır. Deneyecek olanlara afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, yorum yazmayı, like atmayı, desteklerinizi bekliyorum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Bay bay.